Çok değerli Gölbaşılı hemşerilerim, malumunuz Covid on dokuzdan dolayı üç aydır evlerimizdeyiz. Gölbaşı Belediyesi olarak ve bir kardeşiniz olarak sizleri evlerinizde rahat ettirmeye çalıştık. İlçemizde bu salgından nasıl kurtulabiliriz? Onların mücadelesini verdik. Üç ay uyumadık. Yeter ki vatandaşlarımız rahat olsun. Gene uyumayız. Evlerinizde esir kaldınız. Dışarı çıkamadınız. Sinema salonlarına gidemediniz. Parklara çıkamadınız. Biz de düşündük arkadaşlarımıza, dedik ki biz vatandaşımızın ayağına sosyal bu hizmetleri nasıl götürebiliriz diye düşündük ve bugün ayağınıza bu sinemayı getirdik.
Çok memnun kaldık. Öncelikle teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Çok uzun süredir Türkiye'de devam eden Covid on dokuz salgını sebebiyle sosyal hayatta çok ciddi kesintiler olmuştu. Çok keyifli bir zaman geçirme imkanı bulduk. Ayrıca film seçimi çok güzel. Umarım devamı gelir.
Koronadan sonra böyle bir etkinliğin olması gerçekten Gölbaşı halkına çok büyük bir moral olmuş.
Başkanımız için teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Ve film çok güzel.